Herkese merhaba arkadaşlar, benim Semi Saygı Görüntülerimiz arkadaşlar. Solar Force Atmos'teyiz ve MCS serverındayız. Bugün konularımdan biri de MCSG Solo SG'nin gelmesi, gördüğünüz gibi şurada. SG Solo yazıyor chatte. Benim rotayı arıyorum şu anda ama bulamadım. Neyse, şöyle gideyim. Salak, mal. Oo, oo. Neyse, tamam, benim rotayı da bulduk sanırım. Aynen, benim rotayı da bulmuşuz. Şöyle at. Çok iyi. Gerçekten çok iyi bir başlangıç yaptık. İnşallah kasmaz bilgisayar. Ve arkadan adam gelmez. Of abi çok güzeldi ya. Oh, mis. Yollar var, buraya atabiliriz. Bunu da gerek olacağını sanmıyorum. Fayda istiyorum. Allah. Burada da bir yerde şalter varmış ama veya başka bir şey. Ben onu bilmiyorum ya. Ben buradan buraya atlamam abi. Yemez. Neyse devam edelim şöyle. Yılandan da hop kılıç çıktı, çok iyi. Şu anda abi kılıcın bize çıkması gerçekten çok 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 iyi. İnşallah böyle de devam ederiz. Abi ben buralardan çok korkuyorum ya. Harbiden çok korkuyorum. Şöyle bir çekelim, şuraya doğru gidelim. Ben buraya girmem bir şey ister. <laughs> Ben tamam, ben burayı biliyorum. Sıkıntı yok. Şunu al, şunu al, şunu da al. Şunu şöyle al. Tamamdır, çok iyi. Şunu şöyle alalım. Şimdi abi şöyle gidelim. Aynen, buraya girmem benim yemezdi. Şimdi ortaya doğru bir gidelim.
Nasıl ortada? Hayır. Oh, abi. Abi. Çok fena korktum ha. Gel sen buraya. Senin pantolonun bana lazım. Senin pantolonun bana lazım. <laughs> Katniss mi? Katniss giydi. Of. Of. Şöyle topla babuş. Çok iyi be. Adam gelmesin de abi. Şöyle çıkabilir miyiz? Şu adam geliyor mu diyecektim, gelmiyor. Tamam. Şunu şununla birleştir. Şunu şöyle al. Şuraya al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Yok. Bunları abi nereye atacağımızı ben biliyorum. Öncelikle şu adamı kesmemiz gerekiyor. Hadi. Hadi. Hadi makroyu kapat. Makroyu kapat bebeğim. Katniss mi? Ke. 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 Katniss. GG. Evet. Şimdi de maraton yapalım. Hiç maratonumuz olmadı biliyorsunuz. Ama şuradan Diamond Sword, Diamond Sword. Hayır. Hayır. Tamam. Diamond Sword yapmam lazım. Diamond Sword. Evet. Şöyle. Hop, biraz da ok yapalım. Hop. Şu Gapple'ı. Oo, yarasın. Bir de oyundayken abi isminiz değişiyor. Onu da şimdi göstereyim, unuttum. Şimdi geliyorsunuz. Burada teleport pusulası var lobide. Buradan normalde yaydı abi. Yay burada oluyordu. Şurada. Şu yay burada oluyordu. İşte solo SG gelince çakmak. Solo, bu da team SG, yani normal SG. Şimdi girelim. Şuna girelim mesela. Girdik. Şu an yazı yazabiliyoruz. Her şey tamam. Bu arada startımı da göstereyim. 9 oyun oynadım abi az önce. Bu dördüncü denemem aynen. Dördüncü denemem bu. 4 kere oynadım. Dördünde de öldüm. Kusura bakmayın. 3 kere deathmatch'e kaldım. İkisini kazandım zaten. Deathmatch'e kaldığımın. İkisinde abi 9 tane oyun oynadım ya. İkisinde hacker ve makroya öldüm. Birinde hacker'a, birinde makroya öldüm. Gerçekten çok üzüldüm onda da. Maraton çekelim. Şimdi ölürsem atacağım çünkü maraton biliyorsunuz. Tamam, tekrardan sonra Games. Tamam, ben de oy vermemiştim zaten. Sevdiğim bir map çıktı, sevindim. Bu arada bir şey buldum az önce mesela. Sadece F3A yaptığınızda altta neler var gözükmüyor biliyorsunuz, görüyorsunuz.
Hem sağ klik hem de sol klik yaptığınızda aşağıda neler var onu bile görebiliyorsunuz. Yani her yeri gösteriyor. Neyse. İnşallah ses kayması olmamıştır. Şöyle ortaya go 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 go. Hop, tamam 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 tamam, dövme beni. Oo, adam güzel yaptı ya yalnız. Teşekkür ederim bu arada. Sana da dostum. Az önce ya benim makro ölmem koydu bana. Gerçekten koydu. Son anda ben de makro bastım ama adam son anda basmadığı için beni kesti. Tamam, o adam da benim ortaya gelmiyor. Çok iyi. İnşallah başka adamlar gelmez. Bunu da kazanırsam abi çok güzel olur. Bu arada statslar sıfırlanmadı. Az önce gösterdim. Statslar sıfırlanmadı. 3 kazanman falan var diye şey yapmayın. Noob falan demeyin. Hem statslar sıfırlanmadı hem de benim statsım böyle değil. Yani orada hiç armorumuz yok. O oyun dikkatimi çekti. Statslar Solo SG'ye ayrı ayrı bir stats yapılmış. O da gerçekten çok saçma. Bence yani. Sadece Solo SG'ye ayrı bir şey yapmışlar. Stats yapmışlar. Bir bana da bakın öyle gidin. O da işte dediğim gibi saçma. Evet, şöyle geçelim karşıya. Başka ne gösterecektim? Ölürsem gösteririm. Yani şimdi göstereyim. Benim eskiden adım biliyorsunuz Rotmos'tu. Şöyle göstereyim. Bakın Rotmos yazıyor. Stats'ta. Rotmos'un stats'ı diyor. Öyle olması gerekiyor zaten de şey. Abi kusura bakmayın, biraz heyecanlandım gibi oldu. Al. Tamam. Şey işte. İsminiz değiştiği için abi ne diyorum ben? Ne diyeceğimi unuttum bir an, biliyor musun? Çünkü biliyor musun? Çekim şahıs olur. Şunu şuraya koy abi. Şunu da koy. Şunu da şuraya al, tamam. Şimdi şu botu kırıp hemen bizim bir speed yapmamız lazım. Onu da şuradaki tier 2'nin oradan yaparız. İsmimiz değişiyor aynen. Benim eskiden ismim Rotmos'tu. Yani hala Rotmos. Oyunda böyle disguise olmuş gibi bir şey oluyorsunuz. Bu arada çok güzel eşya çıktı. Gerçekten. Disguise olmuş gibi bir şey oluyorsunuz ama skininiz değişmiyor. Şunu da şöyle kıralım. Tamam. Odunları da alalım. <laughs> Alamayız ama olsun.
Allah. Tamam. İşte dediğim gibi isminiz değişiyor. Disguise gibi bir şey oluyorsunuz. Ama tabi puanınız falan da sıfırlanıyor yani lobide yazdığınızda puanınız sıfırlanıyor. Gerçi az önce de görmüşsünüzdür yazı yazdıysam. Şöyle bir çıkalım yukarıya. Az önce ya çok üzüldüm, o hack ve makroya öldüm ya gerçekten. Hack olduğunu ben ilk başta anlamadım. İlk başta bir şey yapmadı. Ama sonradan anladım ki hackmiş. Benim kafam karıştı lan bir an. Neyse. Uzun zamandır da video gelmiyordu. Onu da bir açıklayayım. Abi yaz geldi biliyorsunuz. O kadar çalıştık sonunda yaz geldi. Ve yani yazın da evde oturacak değilim biliyorsunuz. Tatile gittik. O yüzden birkaç günde bir hafta falan da video gelmedi diyebilirim. Crafting nerede vardı ya? Crafting nerede vardı? Şöyle bir gidelim, buluruz herhalde. Of. Anam. Lag mı oldu? Fall damage almadım da ondan. Buz kumunu atlayınca fall damage alınmıyor mu? Alınıyormuş. Da bu benim için biraz kötü oldu. Evet, şuradaki Sirvan'a da bakmak istiyorum. Tamam abi, olta çıktı, müthiş. Bir an önce de Diamond Sword yapmak istiyorum. O yüzden biraz daha acele ediyorum açıkçası. İnşallah adam yoktur abi ya. Ölmek istemiyorum. Maraton çıksın. Gerçi çıktı da abi. Bunu da kazanırsam. Abi burayı almamışlar mı? Şaka mı? Böyle de kazanırsam gerçekten çok iyi olur. Çok da güzel olur benim için. Gemide crafting vardı. Değil mi? Aynen. Hello. Şurada adam var. Oo. Adam pantolonu ve kafalığı bize lazım. Aynen. Gemiyi de almamışlarsa var ya çok fena gülerim derken almamışlar sanırım. Şuradan da bir yukarıya çıkalım. İki tane yapılımızın oluşu ve Diamond Sword'umuzun oluşu gerçekten çok güzel. Suyumuz olsaydı da bir ok da yapabilirdik. 8 tane de ok yapabilirdik. O da çok iyi olurdu.
Şuradan da yukarıya çıkalım. Almışlar sanırım ya burayı. Şu tüy var mıydı? Buna bakalım bir de. Oo, tüy çıktı müthiş. Süper abi. Hemen bir aşağı inip ok yapmak istiyorum. Yanlış yere indik. Abi. Oraya nasıl ineceğiz biz ya? Şuradan inilmiyor mu? Tamam işte burada değil mi? Abi şaka mı yapıyorsun? Ha, tamam tamam tamam. Tamam tamam. Allah abi çok net güzel bir şey yaptım. İnşallah fark etmezsiniz. Şuraya doğru gitsek mi abi? Gidelim ya. Tamam, 3 kişi kaldı. Bu arada Deathmatch'ler artık solo SG'de 2 kişi de başlıyor. Onu da söyleyeyim. Neden 2 kişi de başlıyor? Deathmatch'te team takım alınmasın diye. Bu arada video bayağı uzun oldu sanırım ya. Gerçekten benim internet hızım da 0.30 falan olduğu için biraz bana gidecek. Render falan. Oh. Oh, en aşağı düşüyor sandım ha. Abi adamlar bayağı gelişmiştir diye şey yapıyorum. Düşünüyorum. Şu üç isimden biri benim arkadaşlar. Sanırım şu an iter benim. O dostum. Keser miyim lan aslında? Aslında kesebilirim. Bir taktik yaparsam çok iyi olur. Ama taktik için zaman kalmadı. Şu yapımı şöyle bir yiyeyim. Unasmira da buymuş. O hadi rek rek rek. Oh. Abi 4 yapılı oldu. Çok iyi. Şunu al. Ezan okunuyor, az da basıp atıyoruz valla. Bunda 5 6. Tamam, çok güzel abi. Bu adamı kesmemiz gerçekten çok güzel oldu. Şöyle yeri bir... Diğer adamın da durumu çok iyiydi açıkçası. Onu da söyleyeyim.
Şunu al abi ya, gerisine gerek yok. Şu da kalsın, tamam. 17 saniye kaldı. Ana! Kafalık yok oldu ya. Abi şimdi kritiği daha çok yiyeceğiz. Yere attım mı ki? Lütfen yere atayım da alayım onu ya. Atmış olayım. Ama atmamışım. Neyse, aha, tamam, adamın durumu da pek iyi sayılmaz. İsmimiz de bu arada bizim Ulas olmuş. Puanı Sarbuymuş. Tahta kılıç mı? Şaka mı? Adam şimdi ek çıkıyormuş. Tamam. İyiydi. Yani, bu arada adım Ulason. Gördüğünüz gibi Rotmos. Ama Ulason yazıyor. Şöyle statusunu da göstereyim. 3 5 match 3000 olacak şimdi. Şöyle kendime de bir kafalık yapım varmış zaten ama kullanılmaz istemem canım. O 33 tane yanlış şey oldu. Hadi Player'ın bu olsun. Bir tane daha oyun çekin. Olmadı. Neyse hemen şöyle şu ne diyelim oraya ya. Şelalemize gidelim. Çok güzel bir isim oldu. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.